Selam, yeni bir videodan hepinize merhaba, ben Bilgehan. Bu videoda uzun zamandır videosunu çekmediğim ama canımın çektiği tavuk döner zurna, yine Haylaz Bey'den, Çanakkale'ye özgü bir firmaymış, sponsor falan değil. Bir kere daha söylemiştim sanırım. Evet, bu zurnamız var, patates, turşular, ketçap, ranch, bir de Sprite'ım var farklılık olarak. Bu videoda bunları yiyeceğiz ve bunu içeceğiz. Dilerseniz videoya başlayalım. Öyle. Bunlar böyle gösteriş için duruyor burada. Kamerada işte resim falan çekerim diye, fotoğraf çekerim diye resimde. Şuraya birazcık ranch.
Arkadaşlar şimdi gerçek sesimi açıyorum. Normalde arkadaki editliydi. Şimdi bu gerçek sesim olacak. Başlıyoruz. Şimdi abimiz. Bu arada arkadaşlar kanalımız ise Drop Esmer.
Şuraya da birazcık ketçap.
Siz de izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz. Tabi bunu canınız çekenler yapmasın. Ki
Patatesleri banarız. Evet, bu videoyu bir şeyler yiyip içerek izliyorsanız da şimdiden afiyet olsun diyorum ve çok uzatmadan bu videoya başlamış oluyorum. Evet, kayıtlar açık.
Abi başla hadi başla. Oo, afiyet bal şeker abim.
Patatesleri çıtır olmuyor.
Oğlum bu kadar fazla ses nasıl geliyor onu da anlamıyorum ya.
Genelde yumuşak şekilde geliyor.
Ve arkadaşlar videoyu durdurmuşum, kusura bakmayın ve tam bir saat var. <clears throat> Neredeyse. Yani çok yakın zaman diliminde şu an bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu ya cuma atacağım ya da e, <clears throat> ya da hafta sonu atmayı düşünüyorum. Tabi değişebilir o. Neyse devam ediyorum.
Ondan dolayı çok ses çıkmıyor patateslerde.
Abi daha neyin sesini çıkaracaksın ya?
O yüzden turşular var.
Oh. Ya bir şey mi? Turşu da bayağı iyiymiş. Şimdiden canım çekti. O aç Sprite'ı. Ya abi kola fare şeydin ya. Niye Sprite içiyorsun?
Bunları açarken hep geriliyorum, böyle tırnağımı geçirerek açıyorum ya. Sanki tırnağım kopup tersine dönecekmiş gibi falan
Ya bu da çok fazla şey yapıyor ya. Neyse tamam, bir şey olmaz.
his oluyor. Öyle.
Afiyet. Onu da içiyor. Abi ben Sprite hiç sevmiyorum ya. Bak içerken canım falan çekmedi.
Gayet güzel.
Sprite sevmiyorum ben. Oh.
Şunu alayım ve bundan başlayayım.
Abi bir de iki tane yiyor ya. Birini bari ben yiyeyim. Abi bana Allah rızası için bir tane verir misin?
Onu şu an güzel ses çıkartıyor. Ya abi nasıl bu kadar fazla ses çıkartabiliyor ya? Mikrofon o kadar yakın değil ki ağzıma. Ya bağlantılı da olabilir, bilmiyorum. Ee, turşu güzel. Ye biraz daha. Yaz kulağım hep tınkır tınkır böyle yemek yeme sesleri oldu. Öyle bir geliyor ki. Biraz kısacağım. Tabi videonun amacı bu da. Hani çok fazla rahatsız etti bu da. Patatesi içine koyup yesen oğlum. Ben öyle yapardım. O acılı yedi. Ya benim fazla canım çekmez ya bu kadar şeyler. Yani ben direnirim. Çok yerim aslında ama böyle de yiye. Arkadaşlar bir reklam, reklam girdi, o yüzden videoyu durdurdum. Neyse devam ediyoruz. <clears throat> Keşke reklam girmese ya, YouTube Premium alsam. Abi ne ara yedin ya? Ya senin ağzın nasıl yanmıyor onu merak ediyorum. O bir yutkunma sesi bile geliyor ya. Nasıl oluyor bu? Abi canı çekenler lütfen <laughs> videoyu daha fazla izlemesin. Ha bak sizin için diyorum. Canı çektiyse hiç izlemeyin. İftardan sonra izleyin. Ya yapma ya. Ya bir şey diyeceğim onu. Bak. <laughs> Neyse canınızı çektirmeyeyim de onu ketçabı bandıracaksın. Öyle yiyeceksin yani. İnşallah canınız çekmemiştir. Benim karnıma bir şeyler oluyor bu arada. Hayır yani o kadar çok izledim ki. O kadar çok izlemedik aslında ama öyle bir yiyor ki. Hani gerçekten hani oruçluyken izlenir. Böyle bir challenge yapılır. Oh, bir tanesi bitti. Geriye kaldı bir. Şu an kendimi zor tutuyorum.
Mikrofon herhalde sesleri bayağı algılıyor böyle.
Sizlere garip gördüğüm bir şeyden bahsedeceğim. Şu turşular var ya, biberiye turşusu diye geçiyor. Gariptir ki bunları marketten her alışımda böyle tatları bir farklı oluyor. Hem acı hem tatlı. Ama olur da bir dönerciye gidersem, olur da bir ne bileyim işte yemek siparişi verirsem ve yanına bundan getirirlerse genelde hep acı oluyor, hiç şaşmıyor. O tatlı acı tat yerine hani kopkoyu bir acı tada bırakıyor. Sizde de böyle oluyor mu bilmiyorum. Bu bir görüş gibi bir şeydi, belirtmek istedim. O şekilde.
Biz marketten aldığımız genellikle böyle acı oluyor ama çok da acı olmuyor yani.
Onu da sonra yiyeceğim acı biberler. Şu diğerleri benim evdekiler de bu.
Devam abi, beni uğraştırma.
Bunun içinde geldi.
Turşuyu yesene oğlum. Turşuyu hiç yemedi.
Biraz daha çekeceğim.
Ha, full dürüme gidiyor.
Evet.
İçinde ne var abi, onu da merak ettim ya. Ah. Ya biraz konuşuyorsun ya ya. O kadar koymuşsun böyle kocaman. Dedim yedi. O altından damlıyor bir de, Allah'ım ya. Ya izlemesem mi daha fazla diye düşünüyorum. Biraz yavaş yesen olur mu? Hani ben çok hızlı yemeyi de sevmiyorum. Ya benim sevmediğim bazı şeyler var burada arkadaşlar. O yüzden canım bir şey pek çektirmiyor. Mesela Sprite'i sevmiyorum. Onun gibi yani. Mayonezi sevmiyorum. Turşu ye. <clears throat> İnşallah sesim yüksek çıkıyordur kayıttayken. Video neredeyse bir sekiz dakika oldu burada. Size bilmem sekiz dakika gözükebilir ama yine yedi sekiz öyle. Çünkü araları keseceğim. Abi can ya hiç tepki yok. Demek ki tatlı, anlamadım. Abi, biberi ben. Oh. Daha fazla dayanamıyorum. Kaç dakika var burada? İyi var biraz. Ya yapma ya. Kulağım çatır çutur yemek yeme sesleri oldu ya. Hayır bir de A S M R'la A S M R'la açtığım için çok daha zor oldu bu. Hani o yeme sesi bile canını çektiriyor. Oğlum nasıl yedin ya?
Abi bir parça kopar. Ya bir şey diyeceğim, damlatıyor da. Orayı da acaba yiyecek mi?
Bunun bayağı sosu aktı ya. Nedendir bilmem.
Akar akar. Biraz altından ye. Ya bak ben e, damla damlayacağı zaman altından yerim. Ya da çok sıkmamaya çalışırım. Çok o oluyor. Bir şey kalmadı bu arada. Patatesinden de yiyor biraz. Ya benim yemek yeme şeklim biraz garip arkadaşlar ama şöyle. Ya mesela dürüm yiyeceğim. Patates var yanında. Patatesi ya genellikle içine koyarım. E, turşu var ya. Şimdi acaba dürümün içinde turşu var mı bilmiyorum. Sanırım var. Turşu yoksa da turşuyu direkt koyarım böyle. Ya öyle yapanlar var. Ben de öyle yapıyorum. Abi Allah aşkına bitirme onu. Çünkü daha bitmeyen bir patates var. Bir de şurada bir tane daha turşu var. Biberleri saymasak. Ya bitirme ya. <laughs> O hangi yerden aldığını gördük. Islak mendil. Arkadaşlar e, yine reklamcı devam ediyoruz. <clears throat> Yalnız üç dakika sonra var ya. Pardon, iki dakika tam neredeyse. Yo şey işte iki dakika birkaç saniye falan. Matematik aram pek yok demeyeyim ama var yani.
Ya bu da iyice reklama dönecek bu video ama. Bunların mendilleri, ıslak mendilleri gerçekten çok iyi kokuyor ya. Buna anlam verebilmiş değilim. Gerçekten güzel kokuyor. Acaba markası falan.
Markası.
Gerçi şurada Aypak diye bir şey yazıyor ama. Tabi ışıktan görünmüyor, bir şey anlaşılmıyor. Öyle yani, güzel kokuyor bu kadar.
Bitir artık. Bitir artık şunu. Ya abi ye. Ye biraz daha. Hadi. Bitecek video. Ya gözünü seveyim biraz hızlı ya ya. Önce yavaş ediyordum da artık dayanamıyorum. Yani videoyu şu an kapatacağım. Kapatamıyorum. Bitsin de öyle kapatacağım yani. Eli de değdi ya Allah. Hijyenik video. İnşallah eli kirli değildir.
Ya çünkü patatesi eliyle yiyor ya. Patatesi elle yemek yine mantıklı bir şey. Yağlı falansa hani çatalla yenir. Ama bu patatesler normal şey patatesler de. Yani kızartma. Bunlar şeyle yapılıyor işte ya. Nişasta mıydı neydi? Oğlum şu peçeteyi en son silsene ya. Şu peçeteyi her şeyi yedikten sonra sileceksin gerçekten. Yani hadi elin <clears throat> elinle bir şeyler bulaştı hani.
O ses midemden geldi. Son bir şey daha söyleyeceğim. Ardından da videoyu kapatırım.
Tamam.
Küçükken bu yanında hani patates geliyor ya, dürüm aldığınızda ya da herhangi bir şeyde bir siparişte. Bunun yanına lezzet katmak için geldiğini düşünüyordum. Artık bunun hani dürümün yetmeyeceğini biliyorlar da sanki al gözün doysun, al karnın doysun dermiş gibi gönderildiğini düşünüyorum. Garip.
Oğlum benim karnım bile, bile doyurdu yani şu video.
Ne yapalım? Ne yapalım yani? Böyle düşünüyorsan ne yapalım? Değil mi?
Ben bir şey diyecektim de unutturdun ya.
Bu videoluk bu kadar olsun. Öyle. Yine sonlara doğru birazcık saçmaladım ama yapacak bir şey yok. Arada saçmalıyorum. Bir sonraki
Neyse zaten şey yapmadım. Evet arkadaşlar, e, bu kadardı. Zaten yorumlara baktıkça oruçlu izleyenler, Ramazan ayında izleyenler, oruçlu olup olmayan. Yani demek ki izleyen var. Neyse dostlarım, inşallah canınızı çektirmemişimdir. Ee, daha fazla bu tarz e, <clears throat> yemek videoları, yani yemek dedim oruçluyken izlenebilecek böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın lan. Yine kapanıyor ekran. Arkadaşlar şimdi sizden e, tuttuğunuz oruçları Allah kabul etsin diyorum. Hoşçakalın.